Years ago, a Conservative.
İngiltere'de Brexit tartışması bitmek bilmiyor. Parlamentonun alt kanadı Avam Kamarası'nda yapılan oturumda yine Avrupa Birliği'nden ayrılma planları tartışıldı.
And I will be clear again.
İşçi Partisi lideri Jeremy Corbyn daha önce de olduğu gibi hükümeti Brexit'in detaylarını açıklamamakla ve kötü yönetimle suçlarken İngiltere Başbakanı Theresa May ise halkın sandıktan çıkan isteğini yerine getireceklerini söyledi.
Within.
Bizim görmeyi planladığımız şey Avrupa Ortak Pazarı içinde olan ticaret ve operasyonlarımız için mümkün olan en iyi düzenlemeyi yapabilmek.
Prime Minister was going to say
İşçi Partisi lideri Jeremy Corbyn ise Başbakan ne zaman bu kötü Brexit yönetimini bırakacak ve tüm ülke çıkarları için yeni bir plan ortaya koyacak şeklinde konuştu.
that delivers for the whole country.
Öte yandan The Guardian'ın manşetine taşıdığı haberde dönemin İçişleri Bakanı olan İngiltere Başbakanı'nın Avrupa Birliği referandumu öncesinde yaptığı bir konuşmanın ses kaydına yer verildi. Ses kaydında May'in Avrupa Birliği referandumu öncesinde ülkesinin birlikten ayrılması halinde birçok şirketin de İngiltere'den ayrılabileceğini söylediği iddia edildi.
Is significant for us.